Ayet-i kerimede insana ruhumuzdan üfledik diyor Allahu Teala. Ruh meselesi zaten bilinebilecek bir şey değil. İnsana ruhumuzdan üfledik diyor. Nefahna, nefhasın göğüş etmeyenler, o üfleyişin çınlayışını duymayanlar, o üfleyişi Allah'tan geldiğimizi idrak etmeyenler na'yı bilmezler. Na ne demek? Hem yok demek hem de ney demek. Şair çok ustaca bir tevriyeyle her iki anlamı da vurguluyor. Cenab-ı Hakk'ın ruh üflemesinin ne olduğunu anlamayanlar bu neyin niçin durmadan hu dediğini anlayamazlar. Benzetmeyi yaptı. Ayrıca na kelimesi yok demektir. Yokluk en yüce makamdır. Hiçlik makamı. Burada oraya da işaret var. Miyanı canu cananda bu huyu hayı bilmezler. Seven ve sevilen arasında neler olup bittiğini anlayamazlar. Cilve-i Rabbani'yi, Allah'ı sevmeyi ve bu sevmenin Allah'ın sevdiğinden dolayı olduğunu anlayamazlar. Seven ve sevilen sonunda bir kişidir. Onu anlarlar. Nefes naşinalar gevher-i manayı bilmezler. Evet, işte o nefahna sırrını aşina olmayanlar, oradan bir hikmet, bir pırıltı, bir çizgi yakalamayanlar bu mananın cevherini bilmezler. Nitekim cihan ara, cihan içindedir, arayı bilmezler. O mahiler ki derya içredir, deryayı bilmezler.